Abi senin adın neydi ya?
Dante.
Ha Dante abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi koşuşturmaca.
Aynı ben de.
Allah iyilik versin.
Gracias sana da.
Kim bu oyundaki?
Ha.
Dönüşe bak yam yam ya.
Canavar.
Kim bu ya?
O sokaktan girme. Dön geri.
Buradan girmeyeyim mi?
Dön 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 dön. Girme oradan. Sıkıntılı.
Orada sıkıntılı mı? Ben ana, anlatsana, anlatsana bana bir oraya.
Si si. Buradan sağa dön.
Oraya niye giremiyorum?
Yani tanıdığın varsa girebilirsin.
Yok, sizin mahallenin kuralları gibi mi?
Si si aynı.
Sağdan mı soldan mı?
İleriden sağ.
İleriden.
Bir ileriden.
Tamam Dante abi. Of of of.
Benim benim sıkıntı yok.
Giriyorum bak, beni vurmasınlar.
Gir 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 tamam. Dur şey.
Bak vurmasınlar beni.
Yok vurmazlar tamam gir gir.
Bak yemin et.
Sıkıntı yok.
Bak giriyorum bak.
Benim. Gir gir.
Yemin et.
Gir gir sıkıntı yok.
Tamam. Bak giriyorum bak buraya. Adamlar bakıyor. Benim de benim de Dante de. Kendini tanıt. Bak vurun. Bak.
Benim. Sıkıntı yok.
Bak ben vallahi girmem. Yok yok.
Dante'yim ben.
Vallahi girmem. Vallahi girmem, buraya bakıyorlar dik dik adamları.
Yok yok tamam gördüler beni gördüler.
Gördüler mi seni?
Siz, sen gir gir tamam. Onlar bakar şimdi seni tanımadılar ya yanında beni görmediler.
Bak. Çıkar maskeni çıkar. Maskeni çıkar Dante abi.
Hadi bak çıkardım seni rahat ol diye.
Ya, ca, ca, tamam camdan camlarsak benim de bak bakıyorlar dik dik bak. Vuracak vuracaklar vuracaklar vuracaklar.
Benim lan.
Ya, kendini göster, kendini göster.
Benim.
Bağır bağır benim diye. Giriyorum bak.
Lan gir sıkıntı yok.
Bak vuracaklar beni.
Benim benim tamam bakmayın şuna ya bakmayın korkuyor.
Bak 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 ben çok korkarım Dante abi bana bak.
Bakmayın dik dik tamam. İşinize bakın. Arkadaşım. Okey.
Giriyorum bak.
Rahat olun. Si gir tamam.
Vur, vur, vururlarsa kan parası alırım.
Vurmazlar.
yüz bin dolar.
No no no. Dert etme. Tamam.
Tamam. Tamam. Bak ha bak çok kötü bakıyorlar.
He.
Çok kötü bakıyorlar. Dante abi, Dante abi, Dante abi.
Şimdi dur tamam ben inince bak. He. Bak herkes rahatladı görüyor musun? Tamamdır sıkıntı yok arkadaşlar.
İnebilir miyim? İnebilir miyim? İnebilir miyim?
İnebilirsin inebilirsin.
Abiler selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben Ali Ali. Ali Arda.
Gel bir de şöyle bir şey hareket yapalım da anlasınlar.
Oo, brom.
He. Bak bizi sıkıntı yok.
Ben sizdenim sizden. Ben transfer oldum. Artık buradanım. Tabi tabi.
Yardım etti bana ya yolda kaldım da.
Abi abi bakıyorlar.
Baksın sıkıntı olmaz sıkıntı olmaz normal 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 o.
Da, da, Dante da, Dante abi bak.
Heh. Yok sıkıntı yok oğlum.
Kul, kulfü kulfü.
Aa.
Kulfü Allahu ekber Allahu semet lem yelit ve lem.
Ne diyorsun?
Dua dua bu dua.
He.
İşte işte kulfü Allahu ekber. Ben seviyorum sizi, sizini okuyorum okuyorum. Başınıza bela gelmesin diye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha çok dikkatlerini çekiyorsun bak.
Kulüfü Allah.
Trey.
Ama bak bakıyorlar Dante abi.
E bakarlar. İlk defa görüyorlar seni.
Yok ilk defa değil ki bu.
E tamam, ilk defa görenler de var işte.
İlk, Subhanallah ilk defa görenler.
Si.
İlk defa görenler Subhanallah. Benim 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 benim.
Subhanallah.
Subhanallah sana dua okutayım mı bir tane? Öğreneceğim mi?
Eyvallah.
Eyvallah. Ha aferin. Şey var bir de. Bismillahirrahmanirrahim.
Dua mı?
Bu her şeyin başlangıcı. Mesela adım atıyorsun Bismillahirrahmanirrahim. A- Arabaya biniyorum Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arabadan iniyorum Bismillahirrahmanirrahim. İşte bak, bagaja bakıyorum Bismillahirrahmanirrahim.
Ee,
Bagaja bakmıyorum Bismillahirrahmanirrahim.
ee, değişikmiş yani.
Abi bir de duaları var bir sürü. Sana ben onu bir ara öğreteyim, tamam mı?
Yani olur. Dinlerim.
Sen, sen hangi dine mensupsun?
Ben Katolik.
Katolik, gel seni Müslüman yapalım Allah aşkına.
Niye?
Lo- Meryem Ana, Meryem Ana'yı severiz.
Bak Meryem Ana var orada.
Anamız. Anam benim, gitmeyelim, vurmasınlar bizi. Arabamı çalmazlar değil mi?
No no no. Çalmazlar, bir şey olmaz.
Ben, ben bir kitleyim de ne olur ne olmaz.
Kitle kitle. Dua et. Meryem Ana önünde istersen.
Ben kendi kendi şeyimde değil mi? Kendi ta, şeyim tarafımda.
Ne et. Sen
Ben İncil İncil bilmiyorum çünkü.
yani et, sıkıntı yok.
Değil mi? Her, sonuçta o, o da yani o da sonuçta dinlerin anası.
Si.
Şeyin a, aynen.
Meryem Anamız.
Anam benim. Canım anam. Koluma dövme yaptıracağım canım anam diye. Kanayan gül. Anam benim. Meryem anam. Dediklerimi tekrar et.
Ben mi?
Evet evet.
Söyle bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
O senin duan değil mi?
Tamam sen de benimkinden et, ben de seninkinden edeyim bir sefer. İkisi de kabul olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Helal lan, tek seferde söyledin ha. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Si.
Subhaneke.
Subhaneke.
Allahümme.
Allahümme.
Ve bihamdik.
Ve bihamdik.
Ve tebarek esmük.
Ve tebarekesmük.
Tebarek esmük. Subhaneke Allahümme ve tebarek ve ve teala ceddük.
Ve teala ceddük.
Ve la ilahe gayruk.
Ve gaylahe gayruk.
Aferin. Tamam.
Amen.
Amen. Meryem anam, anam. Ben Müslümanım. Benim dualarımı kabul eyle ne olur. Bismillah. Abi sende sıra.
Ben çok ezber bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun İncil'den?
Ben gidiyorum papaza her pazar.
E günah mı çıkarıyorsun?
Si.
Şey var mı sizde? Normal, anamın huzurunda söylemeyelim.
Ne o?
Arkamızı dön.
Şimdi Dante abi.
Heh.
Şey yapıyor musunuz? Mesela pompa pompa yaptıktan sonra gidip papaza şey diyor musunuz? Ben bugün bol bol seviştim ve pompaladım. Sert sert pompaladım. E, beni affeder misin diyor musunuz?
Yani o sana kalmış. Bir vicdanına oturduysa, günah sayıyorsan kendin, gideceksin. Papaza söyleyeceksin.
E, papaz ne diyor peki?
Diyeceksin benim günahım var papaz.
Sen, sen söyledin mi daha önce günahını?
Şeyi söyledi.
Ne dedi sana?
Günahların affoldu dedi.
Affoldu mu dedi?
Si, günahkar değilsin artık dedi.
O kadar o kadar kolay mıymış ya?
Si.
Allah aşkına.
Ehe, o kadar kolay.
Yemin et.
Si.
Beni kiliseye götürsene.
Pazar günü.
Pazar günü mü?
Si. Şarap da var.
Şarap mı? Ben alkol içmem ki ya.
Kuru ekmek. Aa, içeceksin. Yani iç, içme değil, bandıracaksın sadece ekmeğini.
Ya ekmeğimi, ekmeği bandırıp kuru ekmek mi?
Kuru ekmek.
Yani çorbayla içerim. Şarapla niye içeyim?
Çorba.
Mercimek çorbası.
Yemek değil ki o.
Ne alakası var? Ben niye kuru ekmeği şaraba banayım?
Güzel ama.
Ya sen hiç şey kuru ekmeği mercimek çorbasına atıp atıp yedin mi?
Yani mercimek çorbası yedim mi bilmiyorum da çorbalara ekmek bandırdım oldu.
Tamam, size sana bir ara mercimek çorbası yaptırdık. Var mı burada kız arkadaşın?
Kız arkadaşım var, satin var.
Tamam. Satin ablaya söyleyelim, ona şey yapalım. Ben tarif vereyim, sana bir mercimek çorbası yapsın.
Olur.
Olur mu?
Olur. Si, olur.
Tamam bak seni yavaş yavaş Müslüman yapacağım. Gel vazgeç bu şeyden.
Neden?
Vazgeçemiyorsun değil mi Katolik'ten?
No.
Hiç mi imkanı yok?
Yok.
Ne var yani, Müslüman vagos olamaz mı?
Olabilir belki, bilmiyor.
E tamam işte gel bunu ilk seninle yapalım. İlk ol. Ne var yani? Katolik herkes tamam. Her...
Bak Trey.
Hani Rey?
Ee,
Hani Rey? Rey abla, Rey abla mı geldi?
Trey.
Trey. Üç demek.
Trey. Si.
Doktor Dre. Ne?
Trey.
Dre.
Trey.
Bak seni yemin ederim var ya bak sana ben gel bak seninle bir ara biz din muhabbeti yapalım, oturup konuşalım.
Şöyle. Bak şimdi.
Yemin ederim buradan bak tüm Vagos'u toplar Suriye'ye gidersin bak.
Ee, bak. Mesela bizim Paco var.
Bak Turan'ı kuracağız diye etrafta gezersin yemin ederim bak.
Bizim Paco var, tam dindar.
Ee?
Mesela ben onun kadar dindar değilim.
Tamam işte.
Anlatabiliyor muyum? Mesela ben ezbere dua falan bilmiyorum. Ama gidiyorum her pazar.
Tamam ben de sana diyorum ki bak. Bak gel sana ben sana tamam.
Benim pek şeyim de değil yani. Umurumda değil o kadar şeyler.
Aha bak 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 bana bakıyor bak.
Bakar o.
Bak.
Sıkıntı yok. Luis.
Ben sizdenim ben.
Keyfine bak.
Hey!
Keyfine bak.
Lan tabi.
Si.
Bak bizde de cuma, cuma mı gidiyorsun sen?
Pazar.
Bizde de cuma günleri mübarek gündür bak. Sizin pazarınız gibi.
Öyle mi?
Tabi tabi canım benim.
Doğrudur.
Bak sana var ya bir ara İslam'ı anlatayım, tamam mı? Saatlerce konuşalım. Yemin ederim tüm vagosları İslam'a çağırır.
Ehe.
Turan'ı kuracağız kardeşim diye gezersiniz bak.
Şunu söyle bana.
He.
İslam'da para var mı?
Nasıl yani?
Para.
Katolik'te para var mı?
Yok. Alıyorlar daha çok. Yani gidiyorum, günah çıkarıyorum, para mara istiyorlar bazen.
Sen bunun dinin parayla ne işi var canım benim?
Benim işim var parayla.
Tamam, nasibinde varsa zaten kazanırsın canım.
Ee, beğenmedim.
Nasıl, ne, ne istiyorsun ki?
Para.
Tabii canım, şey var bizde. Ee, Müslüman olanlara aylık yüz bin dolar Tanrı tarafından ödeme yapılıyor.
Ciddi.
Ha ciddi. Hesabına geçiyor direkt.
Olur. Varım.
Var mısın?
Si.
Allah aşkına.
Aha. Kesin mi?
Yok yok şaka yaptım ya.
He.
Ama sana öyle bir fırsat sunar ki kurban olduğum Allah
Bir anda önüme çıkar mı?
bir anda sana yüz bin dolar değil on milyon dolar para kazandırır bir anda.
Diyorsun.
Tabii gel seni Los Santos Merkez Camii'ne götüreyim de Müslüman olalım.
İlk önce bir göstersin bence.
Ama olmadan göstermez ki senin onca bir
Ama inanmam, inanmam gerekiyor. Görmem lazım onu yani.
Tanrı'yı mı?
Parayı.
Parayı mı?
Si.
Bana verdi.
Gönder bana.
Neyi göndereyim sana? Ben tanımıyım.
Parayı.
Ben tanımıyım canım.
Ya belki seni seçti.
Yok canım, ben niye seçsin?
Seçilmiş kişisin Trey.
Yok canım.
Kesin sen seçilmiş kişisin.
Yok yok öyle bir şey yok.
yetmiş altı on sekiz. İban.
Tamam.
Hepsini gönder.
Tüm paramı gönderiyorum sana.
Aha.
yetmiş altı on yedi mi?
on sekiz.
Tüm param bu, yemin ederim.
Ee, Trey.
Efendim.
Sen seçilmiş kişi değilsin.
Niye? Tüm param oydu ama.
İşte değilsin. Tamam, ben anladım onu.
Ama benim daha karşıma çıkmadı ki.
Değilsin.
Bak bana yarın bir gün bir kapı açılır, cebimde bir sürü para olur, aynı senin de olur.
Olursa gel yanıma.
Dur ben sana şurada bir yüz yirmi sekiz dolarım daha var, onu da göndereyim de. Kimde olduğu belli olsun paranın.
Gene değilsin ama yani olsun.
Tamam, kimde olduğu belli olsun paranın.
Si.
Sen ne yapıyorsun burada?
E ben mangoda uyumuşum. Kaldım orada işte arabasız.
Ee,
Koşarken sen geldin işte buraya geliyordum ben de.
Arap yemek mi?
Takılacağım buralarda, yemek falan yiyeceğim.
Ne yiyeceksin? Taco mu?
E ne varsa bilmiyorum. Bıraktılar mı bana bir şey acaba?
Bana niye takoya ısmarlamadınız hala?
Ismarlayalım.
Ne zaman?
Aslında bir şey planımız var. O zaman bak sana ulaşırım ben. Böyle burada bir parti düzenlemeyi planlıyoruz.
Ne o?
Taco mako her şey olacak.
Yemin et. Allah'ını seversen.
Si si. O zaman kesin çağırırım seni.
Tamam ben... Tamam, kız arkadaşımla gelebilir miyim?
Si gelebilirsin, arkadaşlarını çağırabilirsin.
Ha, herkes açık yani.
Si herkese.
Peki şeyde partiden sonra Swinger partisi var mı?
Ee, yani olabilir.
Yemin et.
Olabilir tabii ki.
Allah'ını seversen.
Meryem Ana şahit olsun.
Meryem Anam şahitse tamam. Nerede sizin şeyde Swinger'lar nerede dönüyor?
Ne? Görürsün gelince.
İçeride mi?
Parti zamanı görürsün.
Şimdi buraya kimse giremiyor ya.
Si giriyor.
Ben şimdi...
Yani niye giremesin?
Yok canım, şimdi ben seninle girdim de.
Ehe.
Normal biri giremez ya şimdi, kızarlar ya.
Yani si.
Şimdi o partide ben şimdi bu direğe birini yaslasam.
Ehe.
Tamam mı?
Ehe. Si.
Böyle.
Orale.
Aha, buradan böyle böyle. Nasıl olur?
Yapabilirsin.
Problem yok değil mi?
E yok zaten partiyi düzenleyeceğiz. Ben konuşacağım herkesle. Kimseye dalaşmayacaksınız diye.
Ya dalaşması canım.
O yüzden bir şey olmaz.
Tamam şimdi ben bu yatağı yere yatırsam her, her şey serbest mi?
Ehe. Bu yatak, bu yatağı yapma ya.
Ulan var ya.
Bu yatak çok şey gördü ya.
Ya Dante abi ben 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 size geleyim mi ya?
Heh. Gel.
Yemin et.
Ehe.
Allah aşkına.
Ama her gün para atmak zorundasın.
Her gün param atmak zorundayım.
Si.
Ben çalışmıyorum ki.
O zaman gelemezsin.
Niye ya?
Para lazım.
Ne olur, ne olur ya. Bir tane gelsem.
Nasıl bir tane gelsen ya?
Bir sefer.
E geldin işte.
Yok. Hepinizin arasında gelsem böyle sarı sarı. Aha kim bu? Vallahi kaçıyorum ben.
Bak dindar. Gel gel, sıkıntı yok. Paco ne yapıyorsun? Trey.
Kim?
Ali Arda Akın.
Paco abi.
Hola.
Paco Paco.
Pa Paco abi.
Ne haber?
E, Paco abi. E, geziyorduk Dante abiyle de. Ben korktum seni görünce.
Hı hı. Niye korktun sen ya?
E, korktum Ese.
Ya mahalleye girdi ya, etrafta bir baktılar. Yabancı diye, o yüzden.
Ha. Ee, seni kim getirdi buraya?
Ben getirdim ya.
Paco abi şey getirdi beni. Da, e, Dante abi getirdi beni. Onu yolda buldum. Beni mahalleye bırak dedi. Sonra köşeden ters ters baktılar bana. Dedi Dante abi tamam problem yok benden.
Ehe.
Ese orale dedi.
Dante abi sen Katolik misin? Şey, e, Fako abi.
Paco.
Taco.
P L P.
Paco.
Paco. P A C O.
Paco. Ha tamam. <laughs> Ee,
Tekrar söyle bakayım. Yani ne araba geçiyor buradan ya?
ben yorum yapmayayım. Kesin vururlar beni.
Olur öyle şeyler.
Bak abi şimdi sana bir soru. Sen Katolik misin?
Ee, evet.
Ben dedim ki Dante abi gel dedim sizi Müslüman yapayım. Dünyada Müslüman ilk vagos siz olun. Nasıl? Allah'ın rahmeti ve bereketine sığının.
E, no. Yok, istemiyorum.
Neden ya? Pardon.
Ay ben de açık kaldı zannettim bir an.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulfü.